Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Çukur'a Kırmızı Oda dizisinin Delikanlı Sadi'si geliyor. Delikanlı Sadi'yi Çukur'da görmekten mutluluk duyacaklar. Videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Başrollerinde Aras Bulut İynemli, Erkan Kolçak Köstengil, Rıza Kocaoğlu, Kubilay Aka gibi birbirinden başarılı isimlerin yer aldığı dizi son bölümünü pazartesi ekranlara gelmişti. Dizinin yayınlanan son bölümünde yine heyecan doruktaydı. Her bölümde farklı bir heyecan yaşatan Kırmızı Oda dizisinin Delikanlı Sadi'si diziye katılacak. Kırmızı Oda dizisine giriş yaptığı andan beri dikkatleri üzerine çekmiş olan Sadi karakteri dizide hem güldüren hem de ağlatan bir karaktere hayat veriyor. Dizi izleyicileri Kırmızı Oda dizisinde Sadi karakterini çok beğeniyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisine rüzgarıyla giriş yapan Delikanlı Sadi fırtınası estirmişti. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Ali Rıza'nın eski bir dostu olarak giriş yapmış olan Sadi karakteri dizide etkisini göstermişti. Şimdi sosyal medya kullanıcılarının iddiasına göre ise Sadi karakteri Çukur dizisinde boy gösterecek. İşte Sadi karakterinin Çukur dizisine giriş yapacağı tarih. Dizinin finali Mayıs sonuna alan Çukur dizisine Sadi karakteri üç bölüm sonra sosyal medya kullanıcılarının iddialarına göre giriş yapacak. Çukur dizisinde Yamaç'ın yanında olacak olan ve Sadi karakteri aynı zamanda amca ve Vartolu'nun tam karşısında olacak. Sosyal medya kullanıcıları Sadi'nin gelişiyle birlikte şimdi Vartolu düşünsün yorumlarını yaptılar. Yamaç ve Vartolu taraflarını belli etmiş ve mezarda birbirlerine hodri meydan sözlerini kullanmışlardı. Hoşça